Bisikletli Gazete söyleşilerinden herkese merhaba. Konuğumuz e, yazar Pelinmarkirt ve Pelinmarkirt çok yakın zamanda İthal Gelinler adını taşıyan bir kitap yayınladı. Hoş geldin Pelin.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
E, Pelin, nereden başlayalım bilemiyorum ama e, istersen kitabın yazım serüveninden mi başlayalım? Nereden çıktı bu kitap yazma fikri? Ne zaman yazdın? Daha sorular gelecek, öyle başlayalım.
Tamam. Ee, öncelikle şunu söyleyebilirim ki çocukluğumdan bu yana e, kitap okumak e, en büyük hobilerim arasındaydı ve e, o zamandan bu yana içimde hep kitap yazma isteği vardı. Londra'ya gelince birden bu istek daha da e, uyandı bende. Çünkü bir anda kendimi ben karantinada buldum, pandemide. Çok yakın arkadaşımın da yüreklendirmesiyle neden olmasın dedim ve İthal Gelinler, Gelinler konulu bu kitabı yazmak istedim.
Peki fikri nereden ortaya çıktı İthal Gelinlerin? Birazdan içeriğine de geleceğiz.
Evet. Fikir şöyle, Netflix'te bir mini dizi izlemiştim, Unorthodox dizisi. Oradaki kahramanın yaşadıkları beni gerçekten çok derinden e, sarstı, etkiledi diyebilirim. Oradaki karakterimiz e, Etsy adında bir e, Yahudi genç bir e, kadındı ve onun yaşadıklarından yola çıkarak tanıdığım İpek adlı bir karakter, e, onunla temasa geçtim ve onun tanıdıkları aracılığıyla da kahramanlarıma ulaşarak bu kitabı yazdım.
Evet. Hı hı. Peki İthal Gelinler'de tam olarak ne anlatılıyor? Kimin, kimlerin öyküsü var?
Kimlerin öyküsü var? E, toplamda yedi karakterimiz var bizim kitapta. Çok farklı ülkelerde yaşayan, toplamda yedi ülkede yaşayan, yedi karaktere sahip, yedi coğrafyada yaşayan kadınların e, başından geçen olayları ele alıyorum bu kitapta. İçinde umut da var, öfke de var, aşk da var, trajedi de var. İnsana dair bütün duyguları bu kitapta ele almak istedim. Bunları toplam bir şekilde okuyucuya sunmak istedim.
Hı hı. Aslında ben kitabı e, okuyan biriyim. Yani okumamış gibi sorduğuma bakma, sen de biliyorsun okuduğumu. E, eline, eline sağlık.
Evet.
Çok güzel bir iş çıkarmışsın ve çok akıcı bir e, kitap olmuş.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben kitabı okuduğumda e, şöyle düşündüm. Yani sanki bir film izliyormuş gibi oldum. Sinematografik mi derler buna? Sinematografik bir kitap olmuş. Okuyucuyu hemen içine alan, e, sürükleyici bir kitap olmuş. Sanırım bunda e, yaşanmış öykülerin olmuş olmasının payı var. Ya da soruyu şöyle değiştireyim.
Kitaptaki yedi kahramanın hikayesi, yedi ithal gelinin hikayesi gerçek mi yoksa bunlar kurgu mu? Ya da gerçekle kurgu birleşimi mi?
Emm Eee, sentezi diyebilirim. Ben ilk ithal gelinle Tuncay, eee, yıllar evvel, eee, tanışmıştım. Üniversite yıllarında bir dönem Hollanda'da eğitim görmüştüm ve orada, eee, Türk mahallelerinde, eee, gözlemlerim oldu benim. Eee, ilk ithal gelinle de tanışınca onun yaşam öyküsünü dinleme fırsatım oldu. Eee, eşinden ayrılmış bir kadındı, eee, ve devletten yardım alarak geçimini sağlayabiliyordu. Çok zorlu bir boşanma sürecinden geçmişti. Eee, bir kadın olarak özgüveni, eee, yerle bir olmuştu ve o hikâye beni çok derinden etkileyince, eee, ben diğer ithal gelinlere de bakmak istedim. Onların yaşamlarında ne tür gelişmeler oldu? Uyum sorunu yaşadılar mı? Dili öğrenebildiler mi? İç dünyalarına girmek istediğim için, eee, birçok ithal gelini gözlemledim ve sana şöyle söyleyebilirim ki aslında gerçeklere dayanıyor ama birçok ithal gelinin yaşamındaki şeyi sentezleyerek bir kurguyla okuyucuma sunmak sunmayı, eee, tercih ettim.
Hı hı. E, peki görüşmecilerin, e, sanırım onlarla görüşmeler gerçekleştirdin pandemi döneminde. E, görüşmecilerin bunu nasıl karşıladılar?
Evet.
Bunun bir kitaba evrileceğini biliyorlar mıydı yoksa bu akademik çalışma falan diye mi baktılar? Nasıl baktılar buna?
Eee, ben başından itibaren kitaba dönüştüreceğimi paylaşmıştım onlarla ama tabii kafamda soru işaretleri de vardı. Bunu kitaba dönüştürebilecek miydim, bastırabilecek miydim, yayıncı bulabilecek miydim, nasıl olacaktı? Bir de pandemideydik. Eee, önceliğim açıkçası pandemiden çıkmaktı, kurtulmaktı. Eee, görüşmecilerim bunun bir kitap olacağını biliyordu. Çok güzel karşıladılar ve çok destekleyici bir, eee, tavırları vardı bana karşı. Eee, her zaman bastıracağımıza da inançları tamdı diyebilirim.
Hı hı.
Eee, bunun dışında da, eee, günüm, eee, şöyle geçti, beş altı saatim görüşmecilerimle geçti. Sinematografik bir dil olduğunu söyledim. Aslında görüşmeci o sırada kahramanım diyorum ben onlara. Kahraman sadece olayın bir boyutunu, eee, yazara sunuyor. Senin onu derinleştirmen gerekiyor bir yazar olarak. Eklemeler, çıkarmalar yapman gerekiyor. Okuyucuya sunarken okuyucunun hem ilgisini çekecek hem merak uyandırıcı unsurları da eklemen gerekiyor.
Hı hı. E, peki nasıl karşıladılar? Yani kitap olduğunu görünce muhtemelen resmini atmışsındır. Bu arada kitabı gösterebilir misin yanındaysa? Kabuç, ben e, kapağını çok beğendim kitabın.
Tabii ki.
Sen de beğenmişsindir umarım.
Evet.
E, nasıl karşıladılar?
Eee, kap Evet, kapağımız bi gördüğünüz üzere bir gelinlik, eee, bir bavul ve, eee, Türk pasaportundan oluşuyor.
Hı hı.
Bunu özellikle istedik. Eee, nasıl karşıladılar? Ben bu, eee, kapak tasarımını onlarla paylaştığımda öncelikle Tuncay, eee, inanılmaz tepkiler aldım kahramanlarımdan. Gözyaşlarına boğulanlar oldu, çok heyecanlananlar oldu. İnanılmaz bir duyguydu. Çünkü ki kitap, eee, tasarımı, kapak tasarımı olduktan sonra biliyorlardı ki bu kitap artık basılacak.
Artık çıkacak. Artık yola çıkıldı.
Evet, evet, yola çıkıldı.
Peki kitap daha yeni çıktı. Ee, kahramanlarından birinin eline ulaştı mı şu ana kadar? Ee, var mı?
Evet, ulaştı. Eee, ulaştı. Hatta az önce bana WhatsApp'tan gönderdi. Eee, kahramanım, Avrupa'da yaşayan kahramanlarımdan birine ulaşmış, eee, ve çok mutlu. Böyle bir projeye dâhil olduğu için kadınlara, eee, birtakım şeyleri, özellikle ithal gelinlere gösterebilmeyi amaçladığımız için çok, eee, inanılmaz heyecanlı diyebilirim.
Hı hı. Pelin, ben biraz sohbeti benim de alanım olan göç meselesine getirmek istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten önemli bir önemli bir meseleye değiniyorsun bu kitapta aslında.
Tabii ki.
Pek de konuşulmayan bir mesele bence. Gerçi hani bir gender boyutuyla, belki kadın göçmen boyutuyla da e, literatürde tartışılıyorlar ama ithal gelin dediğimizde e, bu e, kadınlar başka ülkelere gittiklerinde e, ne bekliyorlar, ne umuyorlar, ne buluyorlar, nasıl çatışmalar yaşıyorlar, nasıl bir uyum sürecinden geçiyorlar? Senin gözlemin nedir?
Benim gözlemim şu yönde, eee, dediğin gibi göçmenlik çok çalışılıyor fakat ben burada iki bileşenle bakmak istedim konuya. Hem kadın hem de göçmen gözüyle.
Hı hı.
Bu arada ben de yıllarca yurt dışında yaşadığım için, eee, bir kadın, bir, eee, göçmen yönüm de var. Eee, o yüzden kendi yaşadıklarımdan da yola çıkmaya çalıştım. Yine bu ithal gelinlerin yaşadıklarını da birleştirmeye çalıştım. Eee, bu insanlar, eee, evlilik yoluyla yeni taşınıyor, eee, yeni ülkelerine taşınıyorlar. Eşleriyle, eee, aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Her şey bir anda yeniye dönüşüyor Tuncay. Yeni bir ev, yeni bir iş, yeni bir ortam, yeni bir kültür, yeni yemekler, her şey yeni.
Hı hı.
Böyle olunca, eee, kültürel, eee, birtakım, eee, uyum sorunları da yaşayabiliyor bizim ithal gelinlerimiz.
Evet.
Benim birinci gözlemim bu, kültür.
Hı hı. Ben senin kitabında beni e, dedin ya o diziden yola çıkarak, herhalde pandemi döneminde hepimiz o diziyi izledik. Ben de izleyenlerden birisiyim.
Evet.
Gerçekten kitaptaki kahramanların bazılarının hayatıyla da e, paralellikler kurabiliriz. E, o izole olma hali, dil bilmeme, ondan sonra yaşadığı kültürü tanımama, bazı kahramanların evinden bile çıkamıyorlar. Büyük bir beklentiyle geliyorlar e, Avrupa'ya evlenerek.
Evet.
Bu arada evlendikleri kişilerin büyük bir çoğunluğu sanırım Türkiye'li değil mi?
Evet.
Onu da sorayım önce. Bu ara soruyla.
Evet, Türkiye.
Evet, Türkiyeli. Eee, geleneksel, eee, birtakım nedenlerden dolayı evlilikler yapanlar var ama yine evlilik yaparken bir parantez açmak istiyorum. Gerçek evliliklerden söz ediyorum. Hani, herhangi bir sahte evlilik değil, gerçek evlilik. Evlenip yuva kurmak istiyor bu, ııı, kahramanlarımız. Çocuk sahibi olmak, iş sahibi olmak, kısacası hayatlarını bundan sonra taşındıkları ülkede devam ettirmeyi amaçlıyorlar. Aslında hayalleri de olan kahramanlarımız. Birçoğunun, eee, âşık olmak, güzel duygular yaşamak, eee, gibi, eee, istekleri de var bir yandan.
Hı hı, hı hı. Evet, sadece şunu da söylemek gerekiyor. Yani kitabı okuyacak olanlar için bir tüyo vermiş olalım. Bu kitapta sadece hazin öyküler, mutsuz sonla biten öyküler yok. Sonu mutlu biten öyküler de var. Hatta kendini gerçekleştiren kadınlar da görüyoruz kitapta. Ee, bir taraftan da hayal kırıklığına uğramış e, kadınlar da görüyoruz.
Evet.
Ya da e, boşanmayla sonuçlanan ya da sonu hüsranla biten evlilikler, ilişkiler de görüyoruz bu kitapta. Sence peki bu farkı belirleyen şey ne? Yani eş seçimi mi, gelenekler mi, adaptasyon mu, kişilik özellikleri mi? Yani bu hikayelerin bir kısmının sonunun mutlu bitmesi, bir kısmının ise e, hüzünlü bitmesinin tabii, tabii onlarca sebebi vardır da temelde senin dikkatini çeken şeyler neler bu noktada?
Hı hı. Hı hı. Eee, benim öncelikle gözlemim, eee, evlilik sürecini uzun bir döneme yayanlar, eee, daha mutlu, ııı, evliliklerle neticelendiriyorlar durumu. Eee, daha fazla eee, ilişki ve evlilik sürecini diyebilirim.
İlişki sürecini mi, evlilik sürecini mi?
Hemen hızlıca evlenenler hızlıca bilemedikleri bir yola girmiş oluyorlar.
Hı hı.
Eee, daha fazla sorular soranlar, eee, eş adayını, nişanlısını, sözlüsünü daha fazla tanıyan, eee, kahramanlarımın sürecin sonunda daha mutlu olduğunu görebiliyorum. Bilinç durumları da ayrıca çok farklı. Kendini bile tanımayan, eee, kahramanlarımız var maalesef. O yüzden benim burada hem okurlarıma hem de, eee, genç kadınlara bir seslenişim olacak. Lütfen önce kendi isteklerimizi, kendi hedeflerimizi, kendi benliğimizi tanıyalım. Ondan sonra evlilik yoluna girelim. Çünkü evlilik zaten başlı başına zor bir müessese. İthal gelin olmak daha da zor. Bütün bunları tartarak buna hazır mıyız? Ailelerimizi görmeden yaşamaya, eee, hazır mıyız? Bu soruları sorarak yeni bir insanla çıktığımız bu yolu sürdürmeye, eee, baş koyuyor muyuz? Bütün bu soruları sorarak ilerlersek daha kolay olur diye değerlendiriyorum.
Şimdi sen konuşurken aklıma geldi. O benim bazı bölümleri gerçekten bir dizi film gibi okuduğum kısımlar oldu. Orada mesela ben kaynanalar gördüm. Gerçekten ilişkiye burnunu sokan, ithal gelinlerin başına bela olan e, kaynana karakterleri gördüm.
Evet. Evet.
E, burada sanırım e, ithal gelinler kadar e, damatlara da görev düşüyor. Ne dersin bu kaynana?
Elbette, elbette.
Elbette. Eee, ben, eee, evliliği bu kahramanlarımın anlattıklarından sonra bir, eee, jonglörün topları düşürmeden, eee, şovunu tamamlamasına benzetiyorum.
Hı hı.
Neden diyeceksin? Çünkü bir denge, eee, gerekiyor. Hem eşini dengede tutma hem kendi isteklerini dengede tutma. Ayrıca, eee, aileyle, görümceyle, eee, anneyle, kayınvalideyle dengeleri tutturmak da çok önemli.
Hı hı.
Eee, bu nedenle, eee, bizim gibi daha, eee, daha farklı toplumlarda diyebilirim, Türkiye Türkiyeli insanlardan söz ediyorum. Eee, maalesef bireyselleşme yeterince gerçekleşmediği için, eee, çekirdek aile, eee, yeni yeni aile eski aileden kopamıyor. Bu durumda da birtakım müdahaleler ortaya çıkabiliyor, eee, ve kayınvalidelerin de bunun bundan, eee, vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum çiftlerin mutluluğu için.
Evet, e, mesela kitapta dikkatimi çeken özelliklerden biri de düğün süreçlerini çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyor olman. İşte çeyizler olsun, altınların alınması olsun, takıların takılması, e, düğünün nasıl gerçekleştirildiği, e, bu e, yani bir kadın gözüyle e, çok net bir şekilde yansıtmışsın bunları.
Evet. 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 Evet.
Eline sağlık diyeyim. Burada da gele, gele, geleneksel ilişkiler e, çok göz önüne çıkıyor.
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz zikretmedik ama kitap Adıyaman'da Karadantel Sokağı'nda geçiyor, değil mi?
Evet. Hı hı. Eee, benim, eee, kendi, eee, oluşturduğum bir sokak.
Hı hı.
Eee, Adıyaman'da farklı mahalleleri, farklı sokakları gözlemleme şansım oldu. Hatta başka yerlerde, Adana'da, Mersin'de, Diyarbakır'da, Gaziantep'te de yine benzer şekilde az çok, eee, yörenin geleneklerine hâkimim.
Hı hı.
Dolayısıyla bu benim, eee, kendi gözlemlerime dayanarak oluşturduğum bir sokak, eee, ve İpek de orada yaşıyor, ana kahramanım ve onun çevresindeki insanlar topluluğu da diğer kahramanlarım da onunla bu şekilde birleşiyor ve Karadantel Sokağı'nın kızları diyorum ben onlara.
Ee, bir de kitabın her bölümünün yedi bölümden, yedi öyküden oluşan bu kitabın her bölümünün içinde bazı şarkılar da var. Kitaba ba-
Evet, şarkılarımız var, türkülerimiz var, evet.
e, kitaba bazı şarkılar da, bazı ezgiler de eşlik ediyorlar. Şimdi sen onu başına koyduğun zaman e, hikayenin, ben o hikayeleri okurken o şarkıda bir tarafta arka fonda e, çalmasam bile kafamda çalıyordu. Onu da iyi düşünmüşsün.
Evet.
Eline sağlık.
Hı hı. Evet, ben, eee, böyle bir, eee, kitap denk gelmişti bana. Eee, özlü sözlerden oluşan bir kitaptı. O özlü sözleri, eee, okurken başında da, eee, onunla ilişkili yabancı şarkılar vardı. Ben de ondan esinlenerek, eee, bu kahramanlarımla en çok dinledikleri şarkıları, eee, paylaşmaları neticesinde bu projeyi de eklemiş oldum.
Güzel olmuş.
E, son olarak şeyi soracağım Pelin. Kitaba peki nasıl e, ulaşabilir okurlar? İngiltere'de yaşayanlar, Almanya'da yaşayanlar, Amerika'da yaşayanlar?
Hı hı. Hı hı. Eee, kitabım benim Londra'da, eee, basıldı ve Pressdionysus Yayınevi'nin internet sitesi aracılığıyla kitabı, eee, satın alabilirler. Bununla birlikte Kobo'da ve Google Play'de de satışı gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Böyle, rahatlıkla, eee, Avrupa'da özellikle üç beş gün içerisinde, eee, tabii ki bir, eee, tarih taahhüt etmiyorum ama en geç bir hafta içerisinde ellerine ulaşabileceğini değerlendiriyorum.
Hı hı. E, Pelinmarkirt, çok teşekkür ederim katıldığın için. Eline sağlık. E,
Ben çok teşekkür ederim Tuncay.
kitabın te- tekrar hayırlı olsun. Okuru bol olsun umarım.
Evet, herkese keyifli okumalar diliyorum ve yorumlarınızı bekliyorum.
Teşekkürler. Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.